Yeni bir Sıla yolculuğundan herkese selamlar.
Herkese selam olsun.
Şimdi canlı yayını başlattık. Almanya'dayız. Avusturya'ya doğru gidiyoruz. Oradan Macaristan, Sırbistan, Bulgaristan, Türkiye. Güzergahımız bu şekilde olacak. Hani cumartesi çıkacaktınız diyenler olacaklar tabii ki. Daha önce yaptığımız videoda söylemiştik. Cumartesi yirmi iki Haziran iki bin yirmi dört cumartesi çıkacaktık yola. Şu anda yirmi Haziran Perşembe çıktık yola.
Sürpriz yaptım.
<laughs> Sürpriz oldu, bize de sürpriz oldu. Ama neden o şekilde olduğunu söyleyeceğim tabii ki. Ee, en son işte yirmi iki Haziran Cumartesi gideceğimizi söylediğimiz gün E N P cihazı sipariş ettik, etmiştik ve cumartesi günü alacağımızı söylemiştik orada. Siparişi verirken teslim almayı Sırbistan'da teslim alırız diye işaretledik ve yirmi iki Haziran Cumartesi günü alırız dedik. Ama sonra gideceğimiz adrese baktığımızda o adresin cumartesi günleri kapalı olduğunu gördük. Acaba teslim ediyorlar mı? Çünkü siparişi aldılar. Teslim ediyorlar mı diye ulaşmaya çalıştık. Ulaşamadık. Aradık. Sırbistan'da birilerini arattırdık. Ulaşamadık. Biz de imkan oluşturduk ve şimdiden çıktık yola. Bugün Almanya, Avusturya, Macaristan geçeriz. Yarın Cuma günü de onların mesai saatlerinde, çalışma saatlerinde telefonla ulaşamadık. <clears throat> Telefonla ulaşamadık ama bakalım yüz yüze ulaşabilecek miyiz? Cihazı alabilecek miyiz? E N P cihazı ile ilgili de uzun bir video, detaylı bir video yapacağım. Şimdi bayağı yorumlar geliyor. O arada hemen anlatacağımı anlatayım da yorumların hepsini okuyacağız. Tek tek hepsini okuyacağız. Çünkü ben şimdi burada sağ taraftayım. Yola bakmıyorum. Hüseyin Derya Aslan abimle birlikte gidiyoruz. Az önce onu Stuttgart'tan aldım. Şimdi Türkiye'ye kadar Hüseyin abim sürecek arabayı. Şoförümüz Hüseyin abim. Hoş geldin arabamıza.
Ben hoş bulduk.
<laughs>
Herkese de selamlar. Onlar da hoş geldiler.
Evet.
Araba kendi gidiyor arkadaşlar. Şoför dediğine falan bakma. <laughs> Araba kendi yapıyor yani. Ben sadece oturuyorum burada.
Sen gene de kontrol et onu. Ne olur ne olmaz abi. Aman.
Evet.
Evet. Şimdi yolun ikiye ayrıldığı yerdeyiz. Ulm'e doğru gidiyoruz. Stuttgart'ı geçtik. Tabii Stuttgart'tan aldım Hüseyin abiyi. Oradan geçtikten sonra bu yeni yapılan köprünün yanındayız. Buraları bilenler Stuttgart-Münih arasında yeni tren yolu köprüsü yapıldı. Onun yanındayız. Ee, ön tarafa vereceğim görüntüyü biraz sonra. Çok yolculuk, yani yolculuk boyunca canlı yayınlarda olacağız. Giderken gelirken canlı yayınlarda olacağız.
Türkiye'den de.
Ama o arada şunu söyleyeyim. Bir link paylaştım. Sabitledim şu anda. Bir yor-, ilk yorum yazdım ve o linki sabitledim. Bu linkte e, daha önce canlı yayınlarda paylaştığım bütün linkler var. Hani olur da canlı yayın esnasında bir link paylaşmam gerekirse o linkte olduğunu söyleyeceğim sadece. İkincisi, oraya e, vinyet satış sayfalarının, resmi satış sayfalarının linklerini yazmıştım. Aynı zamanda bir de toplu olarak vinyet satışı yapan yeni bir uygulama Türkiye'de geliştirilmiş, Türk e, genç girişimci arkadaşlar tarafından geliştirilmiş. Bana ulaştılar ve dediler ki kullanıcılarınıza bizi tanıtırsanız onlara da bir yüzde beş indirim kodu verelim. Ben de o şekilde şimdi linki oraya paylaştım. Oradan e, hem App Store'a hem de Android uygulamasına, e, yani Play Store'a e, giden linkler var. Oralardan isteyen indirip kullanabilir. Biraz sonra ben Avusturya'ya geçerken vinyeti de onlar satın alacaklar ve gönderecekler. Nasıl çalıştığını sistemin orada da anlatmış olacağım. İki gün önce güncellendi uygulama. Daha önce ilk versiyonu vardı. İki gün önce yeni versiyonuna geçiş yapıldı. O yüzden benim oturup inceleyip videosunu çekip paylaşma şansım olmadı. Ama Türkiye'de yine oturup videosunu çekeriz veya geri döndükten sonra da yine çekeriz. Şimdi sadece deneyimleyeceğim. Ee, incelemek isteyenler de oradan linke tıklayarak gidip indirebilirler. Bir de benim şahsi ricam, şu ana kadar hiçbir tanıtım yapmadım bu zamana kadar. Daha önce E N P ile ilgili, bak bu videoda da yine canlı yayının başında da söylediğim gibi E N P ile ilgili çok fazla e, paylaşımlar yaptım. Çok faydalı videolar çıkardım. E, hiçbir bağlantım olmadığı halde E N P ile yaptım bunu. Bu da bana ulaştılar ve e, yüzde beş indirim verelim. Hem zaten uygun olduklarını söylediler. Ben de inceledim. Gayet uygun. E, hani kendi resmi sitelerine göre tabii ki komisyon var ama diğer komisyonlu satış yapan uygulamalara göre gayet uygun fiyatta satış yapıyorlar. Onları da şimdi burada tebrik ediyorum bu canlı yayın esnasında. Daha sonraki yayınlarda da yine onlardan bahsedeceğim bu yolculuk esnasında. Kullanmak isteyenler, ben tek tek alamıyorum E N P gibi bir kere alayım, hepsini bir yerden alayım diyenler için güzel bir uygulama. Verdikleri indirim kuponu için de teşekkür ederim. Vinyet almak isteyenler Mehmet beş, oraya da yazdım. Mehmet beş indirim koduyla yüzde beş indirim alabilirler. Daha sonra onunla ilgili de sorular gelirse cevaplayacağım. Çünkü ben çok sordum, çok detayına girdim. Saatlerce konuşma yaptık, görüşme yaptık. Nasıl çalışıyor sistem onu öğrendim hepsini. Ee, soru gelirse anlatırım ama e, benim cevaplayamayacağım soru gelirse de onlarla iletişim kuracağım. Hemen onlardan alacağım cevapları size ileteceğim.
Şimdi onun yanında tabii ki <clears throat> diğer linkler de var. Orada kameralar aktif oldu. Türkiye'deki kameralar aktif oldu. O linki de ekledim oraya. Ee, sadece sezonda aktif oluyor linkler. Türkiye'deki kameralar, sınır kapılarını gösteren kameraların linkleri şu anda aktif bir şekilde izleyebiliyoruz. <clears throat> Pardon. <clears throat> Türkiye kameralarını da görebiliyoruz. Sırbistan kameraları var. Hırvatistan kameraları var. Zaten Sırbistan'la Hırvatistan kameralarına bakınca diğer bütün sınır ülkenin giriş çıkışlarını da görmüş oluyoruz o şekilde. Yani önümüzde güzel bir sezon var şimdi. Daha önceki sezonlara göre çok daha iyi, çok daha verimli, çok daha eğlenceli, sorunsuz yolculuklar olması için dördüncü kez iki bin yirmi dört yılında yola çıktık. Ocak ayında gittim, Mart ayında gittim, Mayıs ayında gittim. Şimdi Haziran ayında da yine gidiyoruz. Bütün vereceğimiz bilgiler de yine tecrübe. Kesinlikle yüzde yüz tecrübe. Hafta içi olduğu için şu anda yüz kişiyiz, yüz altı kişiyiz. Geçtik yüz altı kişiyi ama beğeni sayımız hala kırk. Beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşabiliriz. Teşekkürler. Hemen fazla uzatmadan yola çevireyim ben. Şöyle yaptık, tamam. <coughs> Pardon. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorum, video yapmıyorum. Bak, e, boğazım şu anda alıştırmaya çalışıyorum. Evet, hemen en baştan yorumları hızlı hızlı okumaya başlıyorum. E, sorularınızı cevaplayacağım. Selam abi, hayırlı yolculuklar demiş Oz, teşekkürler, selamlar. Şenol Bayat, bismillah gidiyorsunuz, gidiyor musunuz yoksa? Evet, çıktık yola gidiyoruz. E, dört gün boyunca canlı yayınlarda olacağız. Yani bugün Perşembe, yarın Cuma, e, Cumartesi, Pazar da canlı yayınlarda olacağız. Türkiye içinde de yine bir yerlerde bir şekilde canlı yayın yapacağız. Enes Özbek hayırlı yolculuklar demiş. Te-, Allah kazasız belasız varmayı nasip etsin demiş. Teşekkür ediyorum Enes Özbek. Barış Çelikcan, selamun aleyküm Mehmet abi, işe gidene kadar seni izleyeceğim, hayırlı sabahlar demiş. Evet, bugün iş saati olduğu için, iş günü olduğu için işe gidecekler ya da şu anda çalışanlara da hayırlı işler, bol kazançlar. Ee, Barış Çelik, Çelikcan selamlar. A A yazmış, hayırlı yolculuklar, teşekkürler. Karton Kids abi selamlar, selam. Mesut İşlek hayırlı yolculuklar dilerim. Teşekkür ederim. Horoz yirmi abi Herceg Santo sınır kapısından geçsenize bu sefer demiş. Ee, başka sefer. Bu sefer değil, başka sefer. Sadece oraya giden yolu gösteririz. Çünkü başka planlarımız da var. O planlar dahilinde e, ya Tompa'dan ya da
Göster.
Horgos Röşke sınır kapısından geçmemiz gerekiyor. <clears throat> Ee, Yücel Duman iyi yolculuklar, yollar su gibi akıp gitsin demiş. Teşekkürler. Tabutçu Asım selamlar, hayırlı yolculuklar, teşekkürler. Karton Kids kazasız belasız abim, teşekkürler. Ee, ses iyi geliyor mu acaba? Ee, bir dakika hemen. Evet. E, Evet. Ses iyi geliyormuş şu anda. Bir de onun teyidini alırsam iyi olacak. Şenol Bayat Hüseyin abi maşallah. Don Carli, Carleon gibi maşallah demiş.
Teşekkürler.
Kim o Done, Done Carleon bilmiyorum, ben tanımam.
Don Carlo.
Ben, ben Hüseyin abiden başkasını tanımam.
İtalyan mafya babası. <laughs> İtalyan.
<laughs> E, hayırlı yolculuklar güzel insanlar demiş Metin Göksu, teşekkürler.
Teşekkürler.
Ee, sonra Hüseyin abinin tişört bana da gelmişti. Kilometre tahminini doğru yapınca çok rahat kıyafet demiş Furkan Yalçın.
Ondan giydik zaten.
<clears throat> Evet, iki tane şu anda evde bekleyen var ama eşimi tembihledim o konuda. Ee, yarın öbür gün neyse artık e, gönderecek onları. Gönderemedim, bir türlü zaman bulup da gönderemedim. İki tane daha evde bekliyor. Onlar da biraz sonra gelirse buraya nerede benim tişörtüm diye sorarsa yolda geliyor diyebiliriz. Ee, hayırlı yolculuklar, onu okumuştuk. Ee, Eren Sevim, hayırlı yolculuklar Murat abi. Hiç Sıla yolu gitmedim ama sayende yolu öğrendim. İnşallah seneye Allah bana da nasip eder. Yolunuz açık olsun. Hızır yoldaşınız olsun demiş. Teşekkürler ama benim adım Mehmet. <laughs> Karıştı, karışıklık oldu. Ee, Murat abi geçen hafta gitti geldi. Bu hafta Mehmet abi gidiyor. <laughs> Evet. E, kardeşler Niderland selamlar demiş. Selamlar. Fahri Koçak hayırlı yolculuklar, teşekkürler. Bülent Yıldız Hollanda Kulu e, hayırlı yolculuklar dilerim İnş- inşallah demiş. Teşekkür ederim. Yolda olan, yola çıkacak olan herkese hayırlı yolculuklar. Kazasız belasız gidip gelmek nasip olsun. O arada yüz otuz üç kişi olmuşuz. yetmiş beş beğeniyle. E, ses iyi diye teyidi aşağıdan aldım. Şimdi tekrar yukarıya çıktım. Hüseyin abinin tişört bana da ge- gelmiştik. Onu okuduk ya. Ha, tekrar yazmış mı yoksa ben tekrar mı okuyorum bilmiyorum.
Cool.
Ee, Kübekaza sınır kapısı da güzel olurdu görmeyi demiş. Kübekaza neresi bilmiyorum. Şimdi ona bakmak lazım. Başka bir isim de biliyoruzdur belki orayı. Ee, ben cumartesiye konsantre olmuştum. Geri dönün cumartesi çıkındı. Geri dönün cumartesi çıkın demiş. <laughs> Ee, şeyden e, Sırbistan'dan Belgrad'dan alalım cihazı. Ondan sonra oralarda biraz takılalım. Cumartesi günü yola devam edelim oradan. Belki de öyle olabilir yani.
Evet. Ee, Olcay Acun selamlar. Gül Aslan hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız belasız inşallah demiş. Teşekkürler. İsmail Küçük Aycan selam hayırlı yolculuklar demiş. Teşekkürler. E Yılmaz hayırlı yolculuklar dilemiş. Teşekkür ederim. Ercan Günçiçek ikinize iyi yolculuklar. Yolunuz açık. Gümrükler boş olsun. İş yerindeyim yoksa kesintisiz izlerdim demiş. Hayırlı işler, kolay gelsin. E, tabii sınır kapılarının boş olanlarına bakacağız. Dolu olanlarına gitsek bile boş olanlarının nasıl bakıldığını falan hepsini göreceğiz, göstereceğiz. E, böyle yaparsak bir dakika. Evet, tamam. O arada tabii ki e, buraya da yol güzergahımıza da bir bakıyoruz. Şimdi Münih'e doğru gidiyoruz. Ulm'ü geçtik mi abi? Ben yorumlara kaptırdım kendimi.
Daha geçme. Geçmeyin.
Ulm'ü geçmemişiz daha.
Ben Edirne'ye gelince haber veririm sana.
<laughs> Evet, Edirne'ye gelince haber. Ha, Ulm az ileride, sonra Augsburg, sonra Münih, böyle gidiyoruz.
Arabaya sor, bana sorma. Nereye geçtik?
<clears throat> Evet, arabanın ekranından okudum.
<laughs>
<laughs> Ee, nerede kalmıştık? Ee, İsmail Küçükaycan'ı okuduk herhalde. Evet, tamam, onu okumuştuk. Ercan Günçiçek'i okuduk. Furkan Yalçın bütün linklerin tek yerde toplanması güzel olmuş, kolaylık sağlıyor demiş. Evet, daha da hani oraya aklıma gelenleri hepsini ekledim. Olmayanları da yine e, aklımıza geldikçe ekleyeceğiz oraya. E, beğenin millet demiş Şenol Bayat. seksen beş kişi beğenmiş şu anda. Bakalım yüz kırk kişi izleyen var. E, tabii bizim hedefimiz, ilk hedefimiz beğeni sayısını geçirmek, izleyen sayısını geçirmek. Yani beğeni sayısı izleyen sayısını geçmesi ilk hedefimiz. E, Şenol Bayat. Tabutçu Asım abi, Avusturya'nın Salzburg tarafından Slovenya taraftan gidince yol daha kısa oluyor. En son iki bin on dörtte gitmiştim, kısa oluyor. Evet, tabii orayı, orası kısa oluyor. Ama tabii biz kısa yol aramıyoruz. Daha çok bütün yolları göstermeye çalışıyoruz. Oranın kısa olduğunu söylüyoruz. Tercih etmek isteyenler orayı tercih etsinler ya da Macaristan üzerinden gitmek isteyenler için de şimdi gidiş güzergahımızı Macaristan olarak belirledim ben. Dönüşte de yine Hırvatistan, Slovenya üzerinden geri döneceğiz. Ee, Allah kaza bela vermesin biliyorsunuz demiş E. Yılmaz, teşekkürler. Muammer Aygün iyi yolculuklar dilemiş, teşekkür ederim. Ee, Horoz yirmi, Horoz yirmi Denizli. Ee, Bregova Sırbistan, Vidin Bulgaristan sınır kapısını deneyecek misiniz demiş. Ee, Vidin'den geçtim. En son yaptığım yolculuk Vidin'deydi. Şu anda e, Sofya'ya geldim o videoda. Uzun yol videosunu canlı yayın yapmadan gittiğimiz için uzun yol videosu çektik ama bayağı uzun çekmişim gerçekten. Ben de üç yüz altmış kamerayla çekim yaptım. O, o görüntülerde şu anda Sofya'dayım. E, yaklaşık iki saat, iki, ya yok kaç saat?
üç buçuk dört saatlik falan görüntü kaldı işlemem gereken. Yetiştiremedim. Bu yolculuktan öncesine yetiştiremedim. Geri döndükten sonra onu da paylaşacağım. Ee, hem elektrikli arabayla bu Romanya üzeri güzergahı merak edenler hem de normal arabayla Romanya üzerindeki güzergahı merak edenler, yolları merak edenler için güzel açıklayıcı bir video olacak, uzun yol videosu. Çok çok yakın zamanda paylaşacağım onu. Ee, nerede kaldığımıza bakıyorum. Heh. Sencan Yeler, hayırlı yolculuklar. Ben Makedonya sınırında E N P cihazını Makedonya için kayıt edeceğim. Saygılar demiş. Ee, Makedonya sınırında. Evet, onu da söyleyeceğiz. Oralara gittikçe yani yerlerini gidip göreceğiz, bulacağız ve söyleyeceğiz. O yüzden de erken çıktık zaten. Bütün adresleri, o sitelerin içindeki verilen adresleri gidip yerinde görüp göstermek istiyorum. Nasıl çalışıyor sistem, hani gidip oralarda yaptırmak isteyenler için hepsini göstereceğiz. Aziz Cavga, Rabbim kazasız belasız hayırlı yolculuklar dilerim. Te- tekerinize taş değmesin. Amin, teşekkürler. Ulaş yirmi dört, selam Mehmet abi ve Hüseyin amca, hayırlı yolculuklar demiş. Selam Hüseyin.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Şey, Hüseyin diyorum. <laughs> Selam Ulaş.
Ulaş.
Ee, selam, teşekkürler. İsviçre'ye selamlar. Barış Çelikcan, Hüseyin abi James Bond gibi olmuşsun diyor.
Hep öyleyim zaten.
Nezahat Bekmezci, kardeşim benim senden büyük bir ricam var. Bize Tompa sınır kapısının adresini gönderir misin? Tabii ki yani aslında e, Google haritalara da direkt Tompa yazsanız çıkar ama ben de e, bir yerlere onu iliştiririm artık, videonun bir yerlerine, hani açıklamalar kısmına falan. Ya da bu linkleri topladığım yerde sınır kapılarının konumlarını da link olarak ekleyebilirim. Ee, vay yolculuk nereye dayı demiş. İronik soru demiş Veli Çapan. <laughs> Yolculuk Türkiye'ye nasip olursa. Abdullah Yalçın, yolunuz açık olsun. Allah kaza bela vermesin. Güle güle gidip gelmeyi nasip etsin inşallah. Allah'a emanet olun demiş. Teşekkür ederim. Amin İnşallah. Abi sizleri çok seviyorum. Bizim yerimize gidiyorsunuz. İzleyince sanki ben gidiyormuşum gibi geliyor. İnşallah siz de gidersiniz en kısa zamanda.
Kazası belası inşallah.
Murat Bilici, selamünaleyküm, hayırlı yolculuklar. Avusturya A dokuz yolu kapalı görünüyor. İki Navi'de otuz kilometre yukarıdan götürüyor demiş. Bakalım benimkiler ne yapacak? Ee, onlara ben bakmadım henüz. Şu anda ilk hedef Münih. Ondan sonra bakarız.
Tam Ulm'deyiz.
Evet, şu anda Ulm Nord çıkışındayız. Yani Ulm'ün kenarındayız. Geçiyoruz.
Ulm West Nord. Evet.
Evet.
Deutschland.
Hemen bir beğeni atalım demiş Veli Çapan. Teşekkür ederim. Mümin Oktay hayırlı yolculuklar kardeşim. Hüseyin abime de selamlar demiş.
Teşekkürler, selam olsun.
Bursa'ya selamlar. Osman Göksu yolun açık olsun demiş. Teşekkürler. Şadan Asir annem hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet olun inşallah kazasız belasız gelirsiniz inşallah demiş. Amin inşallah, teşekkürler anne.
İnşallah teşekkürler. <clears throat>
Ersin Demir Demir şey, Ersin Demir Danimarka'dan selamlar abim. Ben de haftaya yola çıkıyorum inşallah. İki sorum olacaktı. Bir, Tesla Avrupa ve Türkiye'de şarj etmek için bir şey yapmamız gerekiyor mu? İki, araç ön kayıtta Tesla yoktu. Kayıtta sorun olur mu demiş. Ön kayıt ben yapmıyorum, yapmadım. Belki yarın yapabilirim bilmiyorum ama onu Sırbistan'da düşüneceğim. Fazla vaktim olursa yapmaya çalışacağım. Ee, göstermek açısından ama e, yoksa yapamayız zaten. Yapacak bir şey yok. E, yapmaya da çok fazla gerek gör, bulmuyorum, duymuyorum, görmüyorum. Çünkü oraya gittiğimiz zaman ön kayıt yapmış olsak bile aynı sırada bekleyeceğiz ve yine evrakları verip doğru yapmış mıyız diye kontrol etmelerini bekleyeceğiz. Öyle yapıyorlar çünkü ön kayıt yapanlar yine orada aynı sıraya giriyorlar ön kayıt yapmayanlarla. F beş yapın demiş. Hemen yapalım. Evet, F, F beş yaptık. Görüyor musun?